Nene aldı topu şimdi. Döndü.
Evet!
En-Nesyri ve
Gol!
Yeah!
farkı ikiye çıkarttı Fenerbahçe.
La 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 la.
O da oyuna girdi, golünü attı.
Bu kadar be!
Domenico Tedesco.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Çaykur Rizespor maçını değerlendireceğiz. Karşı takımda bizim eski oyuncumuz Samet Akaydın var.
Evet. Dünyanın en iyi stoperi.
<laughs> Kesin hat-trick yapacak ama kendi kalesinde. <laughs>
Duran oynuyor Egemen.
Jhon Duran uzun süre sonra Feyenoord maçından sonra ilk defa ilk 11.
O zaman ilk 11 değildi. Sonradan girmişti diye hatırlıyorum.
Ha.
Aynen, yanlış hatırlamıyorsam. Bence ilk defa ilk 11 olabilir yani.
O zaman
Yani eksiklerimiz var biraz. Semedo yok. Alvarez yok.
Nelson Semedo cezalı.
Önemli o. Aynen. Onun yerine maalesef Mert Müldür oynuyor. Bir şekilde kazanmamız lazım Egemen bugün. Haftaya Galatasaray maçımız var.
Galatasaray maçı.
O maçı da artık bir şekilde alıp liderliği almamız gerekiyor.
Yenersek,
Buraya kadar geldik.
alırsak,
Ama bu maç çok kritik ya. Çok önemli bir maç.
yenilirsek çok kötü olur.
Yani öyle böyle. Hadi lan.
Ali Sowe şimdi sol kanada doğru yükseltti.
Topu aradı orada.
Emrecan kontrol edemedi, dengesini kaybetti, düştü yere.
Ne yapıyorsun oğlum? Soyunma odasına girdi.
Taç kullanacak Fenerbahçe. Mert hemen kullandı.
Icardi sevinç yapıyor.
Skriniar. Ederson yerden oynadı Fred'le. Fred. Buljubasic topu kaptı Fred'den. Yükleniyor şimdi Rizespor.
Evet, kardeşim.
Raksaki ortaya çevirdi, gol pozisyonu ve gol!
Fred mi bu?
Top ağlarda 6. dakika Ali Sowe. Rizespor öne geçti Fenerbahçe karşısında.
Olmaz. Kötü.
Ya Fred'in yaptığını gördün mü?
İlk şut ilk gol mücadelede Ali Sowe'la geldi Rizespor adına.
Fred zaten bu sezon hiç iyi değil ki. Bir de benim suçum mu diyor.
Fred'in orta alanda kaybettiği top.
Faul yapıldı diyor.
Raksaki'nin asisti, Ali Sowe'un golü.
Oha, faul var lan.
Burada Fred faul bekledi.
Faul varmış.
Buljubasic'le girdiği mücadele.
Faul var. Bence faul var.
Devamında Papanikolaou, Raksaki bomboş kale önünde böyle dokundu. Şık bir plase geldi Ali Sowe'dan.
Bir dakika. Orada faul var.
İtirazlar var Fenerbahçeli oyunculardan Çağdaş Altay'a. İşte Ali Sowe.
Hakem ne diyor?
Orta noktayı gösterdi. İncelemenin ardından Çağdaş Altay, Ali Sowe ligdeki ikinci golünü kaydetti bu sezon. Çaykur Rizespor 1-0 önde Fenerbahçe karşısında.
Rahat ol.
Ceza sahasına sokuldu. Taha'dan geldi destek. Taha'nın ortası Ali Sol'dan önce Oosterwolde karşıladı. İkinci top Rizespor'da. Laçi uzaktan vurdu. Sekti savunmadan Ederson.
Ne oluyor?
Bu arada bir elle oynama kararı Çağdaş Altay'dan. Laçi'nin şutu sonrasında bir elle müdahale söz konusu. Serbest vuruş kullanacak Çaykur Rizespor değerli izleyiciler. İşte pozisyon.
Ya böyle el mi olur?
Fred'in burada topa koluyla müdahale ettiği görüşünde Çağdaş Altay.
Daha yakından göstersene.
Ya bir yürü git ya. Oo.
Ceza sahası hemen dışından tehlikeli bir
Ya baba böyle el mi olur?
Yok.
noktadan, kaleyi tam karşıdan gören bir nokta, serbest vuruş
Hem burasına gelmiş baba.
El bile değil ki, omuz zaten.
Böyle o...
kullanacak Çaykur Rizespor.
Evet. Hem kapalı hem de omuz. Açık olsa da zaten omuz. Baba burası sayılıyor.
Anlamadım.
Ufak bir toplantı Rizesporlu oyuncular arasında.
Ya bu biz mi futbolun kurallarını bilmiyoruz? Kurallar mı değişti yoksa şike mi var?
Ederson barajın yerini ayarlamakla meşgul.
Ya futbolun kuralları değişti ya da biz futbolu bilmiyoruz.
Üçlü bir toplantı. Alisov, Laçi ve Höyer üçlüsü.
Bence kurallar değişti veya şike var.
Adamlar ikinci golü attıracaklar ya.
15. dakikanın içindeyiz.
Yani %100 atar zaten. Fenerbahçe'nin yamuk bir balı var.
Beşli bir baraj.
Yamuk bir balı var.
Laçi geldi. Laçi! Mükemmel bir gol! Laçi!
Bırakıyor.
Harikulade bir gol atıyor ceza sahası dışından.
Abi adam ilk golü atıyor, faul var, faulü vermiyor.
Farkı ikiye çıkarttı Laçi.
El yok, el veriyor, ikinci golü attırıyor. Yani hakem 2-0 yaptı resmen maçı ya.
Çaykur Rizespor formasıyla ilk golünü attı Arnavut oyuncu.
Bak bu hakem kim?
Skoru
Hakemin adı ne?
Bilmiyorum.
2-0'a getirdi Çaykur Rizespor.
Böyle bir şey yok ya.
İşte Laçi barajın üzerinden geçirdi.
Hakem kimse iki gol daha attı.
Ederson
Ya ben biliyorum ya zaten Galatasaray maçı öncesinde yapılacaklarının belliydi zaten bunu ya.
hamle yapamadı topa. Nefis bir gol Laçi'den.
Ya adam bak orada Fred'in yüzüne şöyle tokat atıyor.
Ya el yok yok, bak yakın çekimden bile göstermiyorlar ya bilerek.
Bak baba orada ilk yediğimiz golde adam elinin tersiyle Fred'in yüzüne tokat atıyor.
Alisson ve Laçi'nin golleriyle Rizespor Fenerbahçe karşısında 2-0 önde değerli izleyiciler.
Faul yok. Orada adam şut çekiyor. Omzuna geliyor hem kapalı. El veriyor.
15 dakikada 2 gol bu.
Nene 2'ye 1'de başarı. Mert Raksaki pozisyonunu bozdu Mert'in. Laçi'den hata. John Duran şimdi gol pozisyonu alabilir. Sıyrıldı. John Duran dışarı attı topu.
Nasıl kaçtı o lan?
İnanılmaz bir pozisyon. Yakın mesafeden kaleyi bulamadı John Duran.
Korner korner. Baba bu korner olmalı.
Korner zaten de neyle atamadım ama.
Savunmadaki hata.
Ne oldu ki?
İşte John Duran. Burada Fofana'nın bir müdahalesi söz konusu.
Kaleciye bak.
Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe.
Ya
Fred baskı yaptı. Raksaki yerde.
adamın ayağı kayıyor. Yine çalım atabiliyor.
Çağdaş Altay ilk yarıyı bitiren düdüğünü çalıyor değerli izleyiciler. Çaykur Rizespor 2, Fenerbahçe
Kanala abone olmayı, like atmayı, bir de yorum atmayı unutmayın. Instagram'ınız varsa Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Senin yorumun nasıldır?
Ya hakem yüzünden iki tane gol yedik Egemen. Hakem direkt şu anda maçın başında 2-0 yazdılar yani. Başka açıklaması yok yani bunun.
Yani bakın birinci golde orada
Ya bak haftaya Galatasaray'ı biz yenersek lider olacaktık. Yani onun zaten önleyebilmek için bu maçta bize puan kaybettirecekler. Ben maçtan önce de söylemiştim zaten.
evet.
Ya bu kadar bariz olamaz ya.
Ya bak ilk golde şöyle oluyor. Adam koşarken elinin tersi Fred'in yüzüne böyle çarpıyor. Bak adam da farkına varmış gibi yavaşlıyor ve duruyor. Sonra pasını verip gol attırıyor.
Tamam kapat.
Çıldırmalık.
karşı karşıya geldi. Yine durduruyor Fred'i Fofana. Kerem kazandırdı İsmail'e şimdi. İsmail'in pası.
İsmail vursana ya.
Nene bıraktı. Fred aldı, yine mi deneyecek? Çekti soluna. Fred bir kez daha vurdu. Savunmadan sekti.
Gol!
İnanılmaz bir an. Asensio ve gol.
Gol!
Top ağlarda. Fofana. İnanılmaz bir an yaşandı.
Ya o bile olmadı ya.
Vallahi o bile girmiyordu.
Rizespor kalesinde Asensio gitti tamamladı.
Ne enteresan bir gol oldu lan o.
Farkı 1'e indirdi
O da
Offside
değerli
ne oldu ki orada?
yok değil mi?
izleyiciler.
Ben anlamadım. Ne olduğunu
Offside yok değil mi?
İşte
anlamadım.
Dur offside yok değil mi?
soluna çekti Fred.
Ha offside yok tamam.
Böyle vurdu.
Ben ne olduğunu anlamadım.
Ya kaleci elinden sektirdi.
Sekti savunmadan. Tutmadı topu. Fofana ilginç bir an. Göğsüyle müdahalesi. Sonrasında direkten döndü.
Ya o bile içeriye girmemiş ya.
Asensio bu hediyeyi geri çevirmedi, kabul etti.
Bir şey diyeceğim.
Allah'ım ya.
2-1'e getirdi skoru. Marco Asensio gol katkısı vermeye devam ediyor. Üst üste
Bak bu
Gol.
5. maçında da
Kim lan onlar?
Talisca falan.
gol katkısı verdi.
Archie Brown.
Golünü attı Asensio.
Offside yok. Offside yok. Vallahi offside verirsen direkt ilk uçağa atlayıp bir şey gideceğim.
Bu sezonki 5. golü.
Rize'ye gideceğim yani bakayım dövmeye ya.
İki değişiklik var Fenerbahçe'de. Tekrar Nene, Levent.
Bir önceki kart nedendi?
Levent sıyrıldı. Verdi pasını John Duran. Archie Brown'la oynadı.
Hadi Archie.
Archie Brown. Şimdi Asensio.
Archie çok iyi.
Geriye döndü. Nene aldı. Nene düzeltti.
Güzel bir orta kes.
Nene ortayı yaptı.
Güzel bir orta kes.
Talisca.
Güzel bir orta kes. Güzel bir orta işte bu.
Oyuna girdi. Golünü Attı Talisca. Fenerbahçe 2-2'yi buldu. Rizespor deplasmanında değerli izleyiciler. Topla ilk buluşması Talisca ağlara havalandırdı.
Manifest, manifest, manifest.
2-2'ye geldi skor. Nene'nin ortası. İşte sekiyor top burada.
Çok güzel orta.
Laçi'den ve
Dedim güzel bir
Oo.
ceza sahası içinde
orta kes dedim Egemen.
Seni duydu galiba.
Talisca kafayı vuruyor.
Baba sesin İstanbul'dan Rize'ye gitti.
Fofana'yı geçiyor. Skoru 2-2'ye getiriyor.
Bunu nasıl başardın? Ben çığlık atsam gitmez.
Çaykur Rizespor 2, Fenerbahçe 2.
Yani çok önemli, fena önemli.
Skriniar. Tekrar İsmail.
Galatasaraylılar da şimdi itiraz ediyordur.
Hadi Archie, hadi Archie.
Archie Brown. Kerem.
Kerem ne yapıyor?
Kerem.
Çok iyi.
John Duran. Gelişine şut ve gol!
Gol!
Yuh!
Asensio!
Yuh! Asensio!
Asensio!
Gol attı değerli izleyiciler.
Asensio!
Asensio!
Marco Asensio gollere devam ediyor.
Bu kadar işte.
Şike yapın!
Ceza sahası dışında mükemmel bir gol.
Anca öyle yenersiniz.
Geri döndü Fenerbahçe. 2-0 geriye düştüğü maçta. 3-2 önde Rizespor deplasmanında kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü attı Asensio.
John Duran mükemmel asist yaptı.
John Duran bıraktı. Gelişine Asensio.
<laughs> Hadi şikeye devam edin.
Sekerek gidiyor top. Fofana uzandı. İşte Asensio'nun golü.
Yerden çarptırarak 90 atmış.
Fofana hamle yapamadı.
Fofana buna ne yapar?
Fenerbahçe döndü geriye.
Koş En-Nesyri. Koş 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 koş. Daha çok koşsana. Oraya kadar geldin, niye mi?
Ne çekiyorsunuz ki böyle ya?
Mochi uzun top. Alisov ileride.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Bomboş oğlum.
Göğsüyle indirdi, kontrol etti Alisov.
Ya.
Alisov'un pası Jureçka'ya gelmesine izin vermedi Skriniar.
Bak. Yapılacak hiç mi yok?
Ondan Kerem'e. İleride Nene var. Derinlemesine oynadı. Mochi'yi almaya çalışıyor. Nene aldı topu şimdi. Döndü.
Evet!
Ne?
En-Nesyri ve
<laughs> Yeah!
Gol!
farkı ikiye çıkarttı Fenerbahçe.
La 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 la.
O da oyuna girdi, golünü attı.
Bu kadar be.
Domenico Tedesco da coştu oyuncularına.
<coughs> Nene, aferin lan Nene. İkinci asistini yaptı.
Büyük bir sevinç yaşıyor Fenerbahçeli oyuncular. Tedesco'nun sevinci. Fenerbahçe farkı ikiye çıkarttı En-Nesyri ile. Oyuna girenler ikinci yarıda golleri attı Talisca'nın ardından.
Aferin be. Nene bak adam.
En-Nesyri. Şimdi Archie Brown ceza
Gol.
Gol gol.
sahasına girdi.
Vur lan kaleye.
Archie Brown karşı karşıya ve top ağlarda.
Gol.
Archie Brown 5.
<laughs>
golünü attı Fenerbahçe'nin. Fofana'yı geçiyor Archie Brown. Farkı 3'e çıkarıyor değerli izleyiciler.
Tribünlerde bir çıplak.
Geçtiğimiz sezon olduğu gibi yine 5 gol buluyorlar Çaykur Stadyumunda Fenerbahçeli oyuncular. Düdüğü çaldı değerli izleyiciler. Fenerbahçe Çaykur Rizespor'u deplasmanda 5-2 mağlup ediyor.
Oosterwolde'ye bak.
Evet Egemen, ne diyorsun?
Yani daha ne yapsınlar ve daha nasıl emeğimizle yenelim?
Aynen. Anca bu kadar böyle <clears throat> hani böyle yene söylemedim.
Yenerler.
Böyle yenmemiz gerekiyordu. Böyle yendik yani. Yani resmen hakem maçı 2-0'la başlattı.
Bak.
Resmen 2-0'la başlattı yani.
Birinci golde bak. Adam koşarken Fred'e elinin tersiyle şöyle yapıyor. Bir şey yok diyor. İkinci golde de şöyleyken burasına gelen pozisyona el diyor.
Aynen. El verdi. Neyse kazandık.
Onlardan da böyleydik. Yani önemli değil. Bu kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Eğer Instagram'ınız varsa Instagram'dan da Baba Oğul Gol kanalını takip edebilirsiniz. Video bu kadar.
Böyle.